Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak beşinci devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğrilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükûn içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Sayın vekiller, ekonomi sahalarında milli faaliyetimizin artmasından ve genişlemesinden sevinç duymaktayız. Cumhuriyetin ekonomik tedbirleri her sahada feyzi semereler vermektedir. Ziraatta kalkınmayı kolay ve çabuk yapmak için şartlar çok ilerlemiş ve hazırlanmıştır. Yeni usulde ve yeni makineler kullanmakta iyi teşkilatla yapılacak yardımların süratle semere vereceğini görüyoruz. Bu sene içinde arz-ı ulusal bakımdan bizim için mesut hadiseler oldu. <coughs> İngiltere Kralı Sa Majeste sekizinci Edward'ın mütenekkiren ziyaretini ve Boğazlar'da yeni rejimin Montreux mukavelesinin derpiş ettiği veçile tatbike başladığını bunların başında olarak zikretmeliyim.
Bu münasebetle karada ve denizde büyük komşumuz Sovyet Rusya ile aramızdaki on beş senelik, on beş seneden beri her türlü tecrübeden geçmiş olan dostluğun ilk gündeki kuvvet ve samimiyetini tamamıyla muhafaza ederek tabii inkişafında devam ettiğini beyan etmekle de ayrıca memnuniyet duyarım. Ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir.